Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Alkan. YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere hep birlikte Mitchell Avorunner V2 7500 makineyi inceleyeceğiz. Neden bu makine, neden bu özellikle seçildi, onu az sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Hadi gelelim öncelikle kutumuzu açıp içerisinde neler var, neler çıkıyor hep birlikte görelim. Öncelikle kutuyu açmadan önce biz hemen sizden önce bir tanesi, iki taneydi bunlar. İki tane geldi yurt dışından. Birisini açtık ve üzerine misina sardık. Yedek kafaya da aynı şekilde monoflament misinayı sardık ve bir avımızda denedik arkadaşlar. Çok memnun kaldık. Çok da başarılı olduğunu düşündüğümüz için sizlerle bu makineyi paylaşmak istedik. Öncelikle bilenler bilir arkadaşlar. Şimdi bunu açtıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Önce bunu bir açalım. Kutu içeriğimizde neler var? Şöyle bakalım. Şöyle bir adet yedek kafamız var arkadaşlar. Böyle bu şekilde geliyor. Sonra yedek kafanın haricinde bir de asıl kafa var. Metal bir kafa arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Metal kafa üzerinde takılı şekilde geliyor. Bunu da kolu sağlamlaştıralım. Evet. Dönüşüne bakıyoruz. Çok pürüzsüz, çok güzel bir dönüşü var. Ben gayet beğendim. Geri dönüşü de çok güzel. İyi bir şekilde frenleme yapıyor. Boşluk yok. İçerisinden neler çıkıyor? İçerisinden şeması çıkıyor buradan. Evet. Bütün bilgiler burada var. Sonra hakeza kalamanın contaları çıkıyor. Ondan sonra şema çıkıyor. Kesinlikle kaybetmeyin bunu arkadaşlar. Sonra teknik veriler, bilgiler, onlar farklı dillerde çıkıyor. Tabii yurt dışından geldiği için burada acaba Türkçesi var mıdır? Türkçesi var mıdır? Bakıyorum.
Türkçesi yok gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki bu yurt dışından geldiği için gayet normal arkadaşlar. Türkçesi burada basılmamış. Bu var. Ondan sonra başka neyimiz var? Başka bunun içinden çıkanımız yok. Şimdi arkadaşlar gelelim makinemizi teknik verilerine. Şöyle söyleyeyim. Bir tane alu kafası var. 0,36 milim misinadan 390 metre alıyor. Polimerik, yani bu kafa da şu kafa da yine 36'dan 0,36 misinadan monofilamentten 390 metre alıyor. 11 bilyesi var. 4.8 tur. Bir turda 97 santim sarıyor ve 706 gram da ağırlığı var bu makinenin arkadaşlar. Ayrıca da evet, Fransa, esas yer Fransa. Tabi şöyle söyleyeyim. Diğer markalarda olduğu gibi bunda da Çin üretimi olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bu makinenin en büyük özelliği, gelin şurada anlatayım ben daha iyi olsun. Dönüşünü anlattık, turunu anlattık. Gerçekten çok güzel, çok da kaliteli bir dönüşü var. Burada tozu toprağa süpürsün diye üzerine süpürgelik, yan süpürgelikler konulmuş üzerinde arkadaşlar. İki tane geldi bu makinelerden, bu arada onu da söyleyeyim. Bu iki makineyi de geldiği gibi göndereceğiz arkadaşlar. İsteyen, dileyen arkadaşlar olursa, özelden ulaşırsa bu makineler geliş fiyatları belli. Onun üzerinden sizlere ulaşımını sağlayabiliriz sevgili dostlar. Şimdi bu makinelerin özelliği şu. Ben her zaman çok keyifle kullanırım bu tarz makineleri. Çünkü çift kalamalıdır. Birçok kişi bunları şöyle düşünüyor. Sazan makinesi gibi düşünür ama benim makinemin hepsi, mesela Shimano'larım var. Onlar XTB'dir. Yani çift kalamalı sistemdir ya da bait runner'lı sistemler vardır. Sazan makinesi diyenler olacaktır ama çok aldanmayın. Çok da takılıp kalmayın oraya. Müthiş kolaylıklar sağlayan, benim daha önce de anlattığım, makinelerde anlattığım konudur bu. Şimdi bu bait runner sistem, yani bait yem runner yürüyen, yürüyen yem, sonsuz gezer takım yaptık diyelim. O zaman bunu açtığımızda bizim Takımımız bu şekilde boşa düşer arkadaşlar ve balık alır, istediği gibi gider. Balık baktık çok hızlı bir şekilde gidiyor. Buradan kalamamızın ayarını öncesinde yaptığımızda şu kolu çevirdiğimiz anda bakın kapanır ve artık öndeki kalama devreye girer ve bizim kösteğimizin çekeri kadar önceden ayarlamış olduğumuz kalamayla balığımızı rahatlıkla alırız. Yani sonrasında bir daha kalama ayarı yapmak, aman balık kaçacak, aman balık geliyor falan da böyle bu tür şeylerle uğraşmak gereğinde kalmıyoruz. Müthiş kolaylık sağlayan bait runner sistemli bir makine bu arkadaşlar. Arkadaki kalama bizim bait runner'ımızın ayarını yapmamızı sağlar. Şu şekilde bu tamamen boşa düşer bakın. Ama daha sonra bu kolu çevirdiğimizde buradaki bait runner kapanır ve dolayısıyla bizim artık balığı esas çekeceğimiz güç devreye girer bakın. Bunun ayarını da buradan yaparak, öncesinden yaparak, kalama ayarını buradan yaparak bizim kösteğimizin kopmadan balığımızı almamızı sağlayan müthiş etkin ve başarılı bir takım, bir makinedir bu. O yüzden ben özellikle ve özellikle çok defalar bunu söyler, anlatır ve tavsiye ederim. Çok basit. Tek yapmanız gereken şu mandalı indirmek. Daha sonra balık bunu alıp giderken bakın boşa düşer bu. Hemen hemen boşa düşer. Nasıl boşa düşer? Siz buradan ne şekilde ayarlarsanız. Bakın burada ayarı vardır. Kalama ayarı, mandalın kalama ayarı, arka ayar. Bunu çok sıktığınızda bu artık daha biraz sıkı bir şekilde gider. Bunu gevşetirsek mesela neden böyle? Dalgalı zamanda attık. Bunun dalga ile birlikte ikide bir, ikide bir gitmesini istemiyoruz. Ama büyük, büyük bir balık geldiğinde de böyle bizim makinemizi götürmesin diye bir miktar böyle boşa düşerek gitmesini istiyoruz. O zaman bu sertlikte bir kalama yapıyoruz. Ama daha düz bir deniz. O zaman bunu tamamen açıyoruz. Dolayısıyla bunu açtıktan sonra bu boşa düşüyor. Kolu çevirdiğimiz anda da arka mandala bakın lütfen dikkat edin. Mandal kapanır ve artık bizim istediğimiz öndeki kalama devreye girer. Bu öndeki kalamanın devreye girmesiyle birlikte artık bizim kösteğimizin inceliği ya da kalınlığına göre ayarlanmış olan ön kalamayla birlikte balığımızı çok rahat bir şekilde, bakın iyice artık çekiyorum ve O incelikteki kalaman kösteğimizin drag gücü, çeker değeri ne kadarsa onun gücündeki kadar ayarlanmış ön kalamayla balığımızı çeker alırız. Bu bize müthiş bir kolaylık ve av konforu sağlar arkadaşlar. O yüzden bu bait runner ya da çift kalamalı makineler bizim avlarımızda müthiş öneme sahiptirler. Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada size hem bu makinenin tanıtımını hem de aynı zamanda çift kalamalı ya da bait runner'lı makinelerin tanıtımıyla ilgili kısa bir bilgi vermiş olduk. Avlarımızı yapıyoruz. Bu avlarda çok güzel anlar da yaşıyoruz. Çok keyifli zamanlar geçiyoruz. Bizlere abone olarak, kanalımıza abone olarak bizlere destek olur. Yorumlarla, videolarımıza yorumlarla, beğenilerle bizlere yine destek olursanız çok sevinirim. Sloganımız tuttuğunu düşünüyorum. Rast gelsin, makinelerden ses gelsin. Hoşça kalın.